Uçak yolculuğu yaptım. Uçaktan indikten sonra kulaklarım tamamen tıkandı. Neredeyse hiç duymuyorum veya çok rahatsız edici bir kulağımda örtü, tıkanıklık hissediyorum. Ne yapmalıyım? Öncelikle bu ara evet uçak yolculuğu yapan yolcu hastalarımızdan bu tarz şikayetleri duyabiliyoruz. Niye bu ara? Çünkü bu ara hakikaten alerjik sezon oluşu, işte biraz daha üst solunum enfeksiyonların sürpriz bir şekilde yine görülmesi, burun tıkanıklıkları ve burun tıkanıklığına bağlı tuba östaki dediğimiz kulakla ilişkili yolunda tıkanması sonucu hastalar bazen hani gafil avlanırcasına kulaklar birden uçak yolculuğunda tıkanabiliyor. Niçin uçak yolculuğunda tıkanıyor? Çünkü uçak özellikle kalkış ve iniş anında bir basınç değişimi yaşıyoruz. Bu basınç değişiminden en çok etkilenen kulaklar oluyor. Neden? Çünkü kulağın en iyi hareket etmesi için kulak zarının veya orta kulaktaki hava giriş çıkışının en iyi olması atmosfer basıncı, yani dış ortam basıncıyla orta kulak içindeki mevcut basıncın eşit olması durumunda mümkün. Uçak kalkış ve iniş anındaki basınç değişimlerinde kulağın içindeki, yani orta kulaktaki hava basıncı atmosfer basıncından farklılaşıyor. Böyle bir durumda Östaki'nin bunu karşılayacak hareketlerinin olamaması yeterince, çünkü burun tıkanıklığı olduğu için Östaki'nin ağzı, yani Östaki tüpünün ağzı da şişiyor ve tıkanıyor. Böylece bir gafil avlanma gibi anında kör kütük tubalar tıkanıyor ve orta kulak içinde de hapsolan o hava tubanın hareket etmemesiyle birlikte bir basınç değişiminin kalıcı olup hastanın duymasının en verimsiz olduğu bir ana dönüşüyor. Bu her iki kulakta olduğu gibi tek kulakta da rastlayabiliyoruz. Yani hastanın bir kulağında da böyle bir şey cereyan edebilir. Yani bu basınç değişimi en önemli neden uçak yolculuklarında gördüğümüz kulak tıkanıklıklarının. Bu dönemlerde tabii ki sadece uçak yolculuklarında değil, araba ile yolculukta yüksek rakımlardan, dağlardan geçerken de aynı şeye rastlayabiliriz. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Ben hastalarıma zaten uçak yolculuğu yapacaksa veya o an gripal bir durumu varsa olabilecek bir rakım değişikliğine karşı hastanın korunması için tedbirler aldırıyorum. Zaten genel olarak çocuklarda kesinlikle daha önemli olmakla birlikte tüm insanların uçak sırasında birazcık dikkatli olmaları gerekiyor. Niye? Çünkü Siz çok hafif bir gripal bir şey geçirebilirsiniz. Böyle anda da kulaktaki yine basınç değişimi ve size sonradan kalıcı bir tıkanıklık veya bu iltihaba da dönüşebilir. Basınç değişimi yaratabilir. Böyle bir anda sizin kulaklarınızı korumanız için öncelikle iniş ve kalkış sırasında koltuklarınız dik, hani uyarılır ya, koltuklarınız dik ve uyanık olun, zinde olmanız lazım. Yani şu da olmamalı. Yani hasta diyor ki evet uyanığım ama şu şekilde hani mayışmış bir vaziyette şöyle koltuğunda oturuyor. Böyle hani gevşek, relax da oturmayacaksınız. Böyle dik, kip vaziyette duracaksınız. Çünkü siz uyanık ve dik olduğunuzda, gerçek anlamda uyanık olduğunuzda sizin kaslarınız da uyanık olacak ve olabilecek basınç değişikliklerine karşı hazırlı olup gerekli değişimleri gösterip onu tolere edebilecek. Ama siz eğer böyle relax ve uyuyor pozisyondaysanız kaslarınız da aynı şekilde bürünecek ve o reaksiyonu kaldıramayacağı için değişimi aniden gafil avlanacak. Yani önce uçak kalkış ve inişte mutlaka dik, koltuklarımız yatmayacak, dik oturacağız ve kip olacağız, tam uyanık olacağız. O sırada sakız çiğneyebiliriz veya su içebiliriz bir yudum bir yudum şeklinde. Çünkü yutkunma hareketleri sakızla birlikte oluşacak sık yutkunma hareketleri kulağımızın bu tarz basınç değişikliklerini tuba östakiler daha kolay hazmedecektir, daha kolay tolere edebilecektir. Aynı zamanda eğer ki bir gripal enfeksiyonunuz veya bir alerji reaksiyonu o günlerde yaşıyorsanız, ki çünkü bu mevsimde bunu çok yaşıyoruz, böyle anlarda da uçağa bindiğinizde bakın tedavi edici burun spreyi değil, hani 3 günden fazla kullanılmaz denilen dekonjestanlar var ya, mutlaka doktorunuz o tarz bir dekonjestan size önermeli ve burnunuzu akut olarak bindiğiniz an uçağa, bindiğiniz an burnunuzu net bir şekilde açmanız lazım ki uçuşa geçtiğinde o basınç değişikliklerinden daha az etkilenebilin. Yani yaşadığınız reaksiyonel, alerjik veya infektif üst solunum enfeksiyonu gibi sağlık sorunlarınız sizin bu tarz reaksiyonlara daha hazırlıksız ve daha zayıf kılar ve daha çok yaşarsınız uçak yolculuklarınızda. Bunun mutlaka doktorunuzla birlikte önlemlerin alınması lazım. Ama genel olarak da kalkış ve inişte bu tarz hazır duruş ve zinde duruşu sağlamamız lazım. Bir de ben çok önemsiyorum.
Aslında yolculuğunuz kısaysa, mesela yurt içi ise 1 saatlik, 2 saatlik yolculukta hiçbir şekilde uyumamak en iyisidir. Çünkü ani basınç değişimleri yolculuk sırasında ani irtifa kayıpları yaşanacağı için o basınç değişimlerinde de hazırlıksız kulaklarınız yakalanabilir. O açıdan uykuda yakalanmak çok daha tehlikeli olduğu için uyanık olmanızı ben tavsiye ederim kısa yolculuklarda. Ama tabii ki okyanus ötesi işte 6 saat, 7 saat, 8 saat, 10 saat süren yolculuklarda tabii ki bunu yapmak zor olacaktır. Ama yurt içi yolculuklarda 1 saat, 2 saat sürecekse bence uykusuz bu yolculuk yapılabilir ve daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum.